Çocuk haklarının savunulması ve önem verilmesi gibi.
Demokrasinin en güzel örneği yaşadığımız bu seçimin beraber birçok başarıya imza atabiliriz.
Ben gelecekte kendimi bu güzel ülkemde işini hakkıyla yapan adaletli bir savcı olarak görüyorum. Ben istiyorum ki eğitimde fırsat eşitliği olsun. Her çocuk eşit haklara sahip olsun.
Burada Ankara'nın her bölgesinden farklı farklı çocuklar bir araya geliyor ve birbirlerinin dilinden kendi ifadeleriyle öğrenme imkanı buluyorlar. Bu bakımdan meclisimizin varlığı hakikaten önemli. Biz de çocuk görüşünü hem onların yazdığı önergeler, yıl içerisinde onlardan aldığımız görüşlerle çeşitli raporlara dönüştürerek resmi makam ziyaretlerinde katkı sunmaya çalışıyoruz.
Cumhuriyetimizin yüz birinci yılını kutlamamıza saatler kala burada başkan olarak seçilmek benim için büyük mutluluk. Teşekkür ediyorum.